Evet arkadaşlar, hayatın ayrıntılarını incelemeye devam ediyoruz. Hatta hedefimiz şu, gençler, özellikle gençler hedefimiz, gençlerin doğaya bakışını değiştirmeye çalışıyoruz. <laughs> Bunu kısmen başardık gibi ama yeterli değil tabii ki. Daha çok kişiye ulaşıp daha fazla doğa hakkında enteresan bilgiler vermek istiyoruz. İşte bunlardan bir tanesi. Bakın yine, yine şaşıracağınız bir videoyla karşı karşıyayız. Şaşıracağınızı biliyorum çünkü bu benim başıma birkaç defa sınıfta geldi. Hocam arı var bilmem ne var falan <laughs> diye çığlık çığlığa olan öğrenciler oldu. Ve belli bir zaman sonra işte içeride uçtuktan sonra tekrar çıkmak ister bunlar. Çıkmak isteyince cama takılır kalır. Açık olan camdan girer, kapalı olan camda kalır. Kolay kolay da açık camı bulamaz. Ve zorlar saydam cam, biliyorsunuz saydam bir maddedir. Yani ışığı geçirir. Bunlar da buna aldanırlar ve oradan geçmek için uğraşırlar. Sonra ben giderim, yaklaşırım yanlarına. <laughs> Ondan sonra bunları elimle alırım. Aa hocam niye sokmuyor sizi bu falan derler. Çünkü ben bunların arı olmadığını, bir sinek olduğunu ve iğnelerinin bulunmadığını bilirim. Olay bu. Kimden bahsedeceğiz? Çiçek sinekleri. Çiçek sinekleri bakın. Ayrıca şöyle sorular geliyordu. Ee, işte kullandığımız cümle doğadaki her canlı zincirin bir halkasıdır. Bu halkaları koparmayacaksın. Bu halkaları kopardığın zaman <coughs> kopuk bir zincir olur elinde. O da nerede neyin patlayacağını veya neyin artacağını, neyin azalacağını tahmin edemeyebiliriz. Mesela şu anda kullandığımız tarım ilaçları veya ona benzer değişik kimyasallar doğada nelere zarar veriyor, hangi dengeleri bozuyor bilmiyoruz. Bilmeyebiliriz veya canlının neye faydası olduğunu bilmeyebiliriz. Ben her gün başka bir bilgiyle şok oluyorum. <clears throat> Bunu biliyordum ama bunu e, daha önce zaten kendi gözlemlerimle çıkarmıştım. Çünkü arı mı sinek mi? İlk önce buna karar vermek gerekiyor. Yararlı mı zararlı mı bunu sordu, sordum ben şeyde. YouTube toplulukta sormuştum. Doğru cevaplar geldi, şaşıranlar oldu falan. Arkadaşlar bir sinek türü bu. Çiçek sinekleri diye geçiyor. Sinek türü çok mu şöyle oluyor ha?
İlk önce onu anlayalım. Bunu anlamanın değişik yolları var. Mesela bilimsel yöntemler olarak kanatlarında yalancı bir damar varmış. Bunları tabii ki siz dışarıdan bakınca göremezsiniz. Bir defa şeyi göre bulamazsınız. Yani hangisinin yalancı. Bu uzmanları, uzmanların işi. Fakat ben size daha basit ayırt edebilecek yöntemler. Ben mesela direktman gözlerden anlarım. Gözler sinek gözü. Başka bunlar da arılarda olmayan, bakın şu anda yapıyor, arka ayaklarında yapıyor. Kanatlarını falan şey, ovalama hareketi yapar. Ayaklarını, arka ayaklarını veya ön ayaklarını ovalama hareketi yaparlar. Bunlar sinek davranışlarıdır. Bunlar hatta kara sinek davranışlarıdır. <clears throat> Dikkat edin, bunda da göreceksiniz. Ee, bu altı bin türün, iki yüz cins altı bin türün içerisinde sadece bir, bir tanesi. Birazdan zaten bu görsel bir yandan dönerken bir yandan da tamam mı e, bilgiler vermeye devam edeceğim. Hatta kendimiz araştıracağız, beraber araştıracağız. altı bin tür, iki yüz cins var. Bunu söyleyebiliriz hemen ilk etapta. Yaban arılarını taklit ediyorlar. Arıları taklit ediyorlar. Genel bilgileri verelim. Bu arada Evrim Ağacı'nın e, sayfasından faydalandım. Harika bir site. Mutlaka abone olun. Tam bir bilim e, insanları arkadaşlar. Birçoğu sarı siyah renkte olur, turuncu renkte olur. Bazıları e, resmen şeye benzer. Sarıcı arı dediğimiz, benim birçok videoda göreceksiniz. Sarıcı arıya benzerken bazıları da bal arısına benzer. Anormal derecede bal arısına benzer. Boyutları değişkenlik gösterir. Boyutları değişkenlik gösterse de beş ile yirmi beş santim, bak, milim pardon, milimetre yani. Ee, beş ila yirmi beş <laughs> yani beş kat farklı. Bayağı geniş bir aralık. İnce ve küçük türlerin yanında e, büyük ve kalın gövdeli olanlar vardır. Arkadaşlar yine benim videolarda vardır. Böyle bir gün denizin kenarında üzüm yiyorum. Üzüm yerken üzüm çatlamış, böyle çatlakları falan var. Siyah bir üzümdü galiba. Yazdı. iki üç tane sinek geldi. Anında geldiler ve bu ne? Orada bir yazı kalmış, neyse. Ondan sonra üzümü yemeye bak başladılar. Önümde kaçmıyorlar. Üzümü yiyorlar. Doya doya çekim yapmıştım onlarla. Sinek olduğunu anladım. Reçel sinekleri. Reçel sinekleri de bu gruba giriyor. Ee, <coughs> şeyden ne olur? Üzümden <laughs> hiç, hiç reçel olmaz ama e, reçel sinekleri üzümü çok sever. Gözlemlemek istiyorsanız bir yaz günü deniz kenarında böyle e, şey de olsun tabii, kuru bir deniz nerede olacak zaten. Tabii ki deniz kenarında bir tane üzümü açın, masanıza koyun.
Ve bekleyin, geleceklerdir. Gözler büyük. Erkeklerin çoğunda gözler tepede birleşiyor. Bunu nasıl gösterelim? Birazdan bunları da göstereceğim. Şimdi video dönsün, genel bilgileri verelim. Başın üstünde birleşir. Dişilerde ise erkeklere göre daha küçük gözler var. Bunları ayırt edebilir misiniz? Böyle baktığınız zaman edebilirsiniz. Bak bu özellik iyi bir özellik. Gözlerin büyük küçük oluşu. Ve tepelerinde arılarda olduğu gibi üç tane noktasal göz de bulunuyor. Yani tepeden gelen avcıları görmek için güzel, harika bir özellik bu. Kanatta bulunan işte e, diğer sineklerden ayırt etmenin en kolay yolu kanatta bulunan yalancı damarlar olduğu söyleniyor. İstisnalar olsa da çoğunda bu damarlar bulunuyor. Zar kanatlılardan ise göz yapıları. Zar kanatlılardan göz yapıları, kısa antenleri ve kanat sayısının dört yerine iki tane oluşuyla ayrılıyor. Sineklerde iki kanat vardır arkadaşlar. İğneleri bulunmaz bu arada. Tür sayısını söyledik. altı bin tür, iki yüz cinsten oluşuyor. Dağılım çok sıcak çöller ve Antarktika, çok soğuk Antarktika hariç her yerde yaşayabiliyorlar. Dünyaya dağılmışlar yani. <clears throat> Evet. İngiltere başka bir özellikleri bunların. Bakın çok güzel. Havada asılı durur. Havada asılı durur. Sıçrama hareketleri yapar. Ban, tak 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 böyle acayip bir manevra kabiliyeti vardır. Bunların değişik türleri, bu türün değil. Bu tür değil, başka türlerinde. Havada böyle askıda kalırlar. Sonra çat şuraya, çat buraya, sanki böyle sıçrıyormuş gibi havada hareketler yaparlar. Bunları havada asılı kaldığını gördüğünüz zaman bunların bu gruba girdiğini söyleyebilirsiniz. İngilizce'de flower fly veya havada askıda kalmasından dolayı hoverfly olarak biliniyor. Bizde ise Türkçe'de e, kullan, yedi, e, bulundukları ortama göre çiçeklerde çok fazla bulundukları için çiçek sineği deniliyor. Evet, bu kısa bilgileri verdik. Tabii ki daha geniş detaya dalacağız bu arkada video dönerken. Havada çiftleşme özellikleri var. Bakın havada çiftleşen türleri var yine. Yetişkinlerin aksine uçan sinekler kurtçukları çeşitli yiyeceklerle besleniyor. Ha, yine önemli bir kısa bilgi. Bazı türler arkadaşlar değişik ülkelerde e, özellikle bahçeye çağrılıyor. Gelsin isteniyor. Anormal derecede güzel tozlayıcı bunlar. Yetişkinler çiçeklerle, nasıl arılar, hatta bombus arılarında bal arılarını tart- e, karşılaştıran videolar falan çekmiştik. E, bombuslar üstün gelmişti tozlayıcı olarak. Bunlar da anormal derecede hızlı oluşlarından dolayı Süper tozlayıcılar. Bazı e, Avrupa ülkelerinde falan işte bu sinekleri bahçelerine çekmek için, tozla, tozlaştırıcı özelliğinden faydalanmak için e, değişik bitkiler, onların sevdiği bitkileri ekiyorlarmış. Bu bilgiyi de verelim. Arkadaşlar bu taksonomi basamakları. Bakın şunu arıyoruz. Alemi hayvanlar alemi, şubesi, eklem bacaklılar, alt şube, mandibulata, sınıf böcek, alt sınıf kanatlı böcekler, üst takım, takımın bir üstü üst takım, tüm başkalaşmış başkalaşmalı böcekler, takım çift kanatlılar, alt takım kara sinekler, familya, hayda. <laughs> Okuyamadık. Ne yapalım o zaman? Okutalım. İşte burada oku.
Syrphidae,
Bir daha oku.
Syrphidae.
Evet. Türkçe oku.
Syrphidae,
Bir daha oku.
Syrphidae.
Evet. Güzel. Sırfiday. Sırfiday gibi bir şey. Neyse biz bunların ne olduğunu biliyoruz. Ee, çiçek sineği olduğunu biliyoruz. Şimdi geçelim çiçek sineklerinin. Bakın Wiki amcaya döndük. Wiki amcadan kırk beş tane görsel var. Şöyle bir göz alıcı e, şöyle bakalım onlara. Neler var orada? Drone fly. Bakın bunu çok görürsünüz. Reçel sineği görüyor musunuz? Gövdeyi. Reçel sineği. Evet. Abdomen resmen ezik. Boş gibi. Sanki karnı aç kalmış gibi. Yine bakın birincisine benzeyen. Diğeri bizim şu bizim şu andaki görselin olduğuna çok benziyor. Yine bakın farklı farklı türler. Şu bizimki. O P O D S. Evet. Bu. Bizim videodaki bu. Yine bakın bunlar. Bunları arılardan ayırmak gerçekten bilmeyenler için zordur. Direktman arı olarak düşünebilir. Fakat biliyor musunuz? Ya da görselleri şöyle açalım biz. Daha büyük olsun. İşte. Hep aynı türümü açtı. Üstüne tıkladık. Ondan sonra mı açtık? Şöyle kapatalım. He. O zaman reçel sineğine geçmiş burası. Biz buna şurasını silelim. Ve evet. Evet. Şimdi görselde aratalım. Bakın. Of. Süper. Şunlara bakın.
Harika. Şundan gördüm, şundan gördüm. Şundan, şundan, şunu görmedim. Bunun abdomen ne ya böyle? Hoverfly. Tamam, bu da bunlardan. Bakın bazılarının resim değil şeyleri var. Oha, şunun güzelliğine bak ya. Şundan da gördüm sanırım. Bakın ne kadar eşek arısı taklidi yapıyor. Eşek arısı taklidi yapıyor. Kimileri bal arısı taklidi yapıyor. Bakın şu abdomen ona büyük avantaj sağlıyor arkadaşlar. Şu görüntü ona çok büyük avantaj sağlıyor. Mesela burada erkek dişi ayıralım. Bakın şuna bakın ya. Şu da mı onlardan? Bu kara sinek değil mi? Evet, onlardan. Bu yeşil sineklerden. O zaman bakın işte benim geçenlerde ne garip sinek falan örümcek yuvasında deniz kenarında bulduğum bir şey vardı. Sinek türü vardı. Muhtemelen bu gruba bunlara giriyor. Evet, evet bunlardan görüyoruz. Görüyoruz. Bir çift kanat arkadaşlar. Ayrıca ha, aklıma geldikçe söylüyorum. Körelmiş kanatlar da oluyor. Şuralarda bakın, şunu da belki görebiliriz. Evet, çok güzel. Harika. Bakın görüyor musunuz? üç ve dördüncü kanatlar körelmiş ve sadece denge organına dönüşmüş. İyi aklıma geldi. Erkek ve dişiler. Şimdi erkek ve dişilere bakacağız bakalım. Şurada hazırladım daha önce işte. Elimizde bizim şu anda arka planda dönen videonun sineği. A U P O D S. <laughs> Okutalım ya. Ne uğraşıyoruz? Sözlüğe ekle diyelim. Kopyala. Latincesini okumak şart değil ama şunu bir daha söyle okuyalım.
Syrphidae. Syrphidae.
Bunun videodaki ise şuyu.
Eupeodes. Eupeodes.
Ben hayatta okuyamam bunu. <laughs>
Eupeodes.
U diye okuyor. E U P O D S derim ben buna. Bu ne diyor?
Eupeodes.
Evet. U P O S.
Eupeodes.
Tamam, çok iyi. <laughs> Evet, geçelim şeye. Dişi erkek ayrımına. Bakalım buradan çok net görebiliyor muyuz? Şöyle büyütelim. Evet. Sanki birleşik gibi. Erkek olma olasılığı çok yüksek. Şunu da büyütelim. Evet, evet, evet. Bu ayrık. Bunda resmen bakın şu kadarlık bir ayrı, ayrılık var. Yarık var yani gözler arasında ayrı. Şuralarda bitiyor gözler. Diğerinde bitmiyor. Takılma.
Ne oldu lan? Takıldı. <clears throat> Evet arkadaşlar. O zaman geri yaparız, geri yaparız, geri yaparız, gidersin yine. Evet. Bakın bu alttaki erkek, üstteki dişi. Diğer gövde ve uzuvlarından, kanatlarından, gövdesinden, şişliğinden, inikliğinden falan anlay- anlayamıyoruz. Bence anlayamayız. Ama bu göz olayı gayet mantıklı. Gözler erkeklerde tepede birleşiyor ve büyük. Pardon. Ee, dişilerde ayrı ve ne? Küçük. Şimdi bu ekranda seyret, seyrettiğimiz e, hakkında bilgiyi alalım biraz. Yine araştırmalara bakıyorum. Araştırmaların hepsi tabii ki yurt dışı kaynaklı. üç dört segment. yedi ile on buçuk milimetre vücut uzunluğu. Göğüs tek renkli kahverengi. Evet, şu bölgeyi üst şurasını diyor. Tek renkli doğru. Sarı tüylü. Karında üç çift sarı nokta vardır. üç çift, evet, şunları diyor. bir, iki, üç, dört, üç. Biyolojisi, he. Arkadaşlar asıl önemli kısma gelelim. Erginler, erginleri polenlerle besleniyor. Bu türlerin erginleri polenlerle besleniyor. Fakat bazı türleri, bazı türlerin yavruları çok acayip bir yaşam sürüyor. Bunu da şuradan bulabilecek miyim? Şunun ismini bir alayım bakayım ben. Evrim ağacında geçti çünkü okudum ben bu makaleleri. Biz burasını atlamışız bu arada. Örneğin şu cins. Bakın bu sineği gördüğünüz sözlüğe ekle diyelim. Kopyala. Geçtim oraya. Şuraya görselini en azından görmekte fayda var. Evet. Evet arkadaşlar bakın. Çok fazla gördüğümüz bir sinek türü aslında bu. Bu sinek faydalı bir sinek arkadaşlar. Heh! Alın şimdi. Hadi hocam söyle bakalım falan diyorlardı bana. Sineğin faydası var mı? Ben bir çemberde her şeyi bilemeyiz. Burada artık çaresiz kalıyorsun ve diyorsun ki çocuklar her şeyi bilemeyiz. Bilmediğimiz bir şeydir. Belki yine ileride tespit edilecektir falan deriz. Sineklerin faydası ne hocam? Mikrop yayıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Alın size sineklerin faydası. E hocam öldürmeyelim. Arkadaşlar öldürme konusunda şunu söyleyebilirim ben size.
Ee, evinize girmişse veya tarım arazinize üretim yaptığınız bir şeylere zarar veriyorsa anormal miktarda kendi bölgeni koruyacak kadar gidip de dışarıda ormanda dolaşıyorsun, tak diye bir tane sinek gördüm böyle duruyor. Şu mesela. Şöyle kondu yaprağa. Çat diye aa sinek zararlı, bilmiyorsun işte bak zararlı olduğunu düşünüyorsun. Çat diye ne yapıyorsun, öldürüyorsun. Arkadaşlar bunların larvaları, tamam mı? Ee, şeylerde yaprak bitlerine besleniyor. Uğur böceği. Uğur böceği neden diyorlar? Uğurlu geliyor çünkü bitleri yediği için günde beş altı yüz tane bit yiyor. Böylece çiftçilerin işine geliyor. Bu da yiyor. Bunun da larvaları yiyor. Kendi yemiyor, larvaları yiyor. Dolayısıyla bu sinekler de yararlı sinekler. Sinekler yararlı mıdır, zararlı mıdır? Yararlı sineklerden bahsediyoruz ve çoğu ülkede bazı türler belli bitkilere özelleşmiş. Bunları ben okudum ama hepsini kafa, akılda tutmak mümkün değil. Belli türlere özelleşmiş, onun yetiştiriciliğini yapan insanlar özellikle bu e, sineklerin oraya gelmesini, Yeni Zelanda'da falan dört yüz civarı falan türü varmış o şekilde. Ve Avrupa'da da Belçika falan geçiyor. Ee, özellikle bu sinekleri çekebilmek için, çekebilmek için o bitkilerden dikiyorlarmış. Evet. Ee, bu, en azından bakın. Bu ebatları, şuyu buyu renk, renkleri olmasa çok rahatlıkla bir kara sinek, leş sineği diyebilirsiniz. Ama desenlerinden ayırıyor kendini. Bakın bu neredeyse bombus arısına benziyor. O kadar arıyı taklit etmiş ki inanılmaz ya. Şuna bak ya. Vay anasını lan. Vallahi ben buna bombus derim ama kanatlar ele veriyor, bir de kafa ele veriyor. Bakın. Kafa, gözler erkek. Bakın şu, şu da erkek yine bakın. O kadar bir şey olmaz. Benzeme olmaz. Görüyor musunuz? Müthiş bir göz yapısı bu. Şu bakın. Şundan böyle abdomen ezik. Harika, harika. Evet, yine geçelim biz genele. Neredeyiz? Buradayız. Tekrar arat. Görselde. Şuna hasta oldum. Şuna hasta oldum ya. Çok güzel. Evet. Yuvada tahribat yapıyor. Artık neyi görmüş olduk? <laughs> Bunları biraz hızlı geçelim. Geçtik bunların çünkü. Evet bakın. Bakın. Şu güzelliğe bakın.
İşte şu ovalama hareketi yazılmamış. Benim için en basit e, bulma yöntemi bu. Eğer ellerini ayaklarını ovalıyorsa, <laughs> elleri yok gerçi, önde, hadi öndeki iki tane el diyelim, kolları diyelim, arkadaki dört e, böceklerde arkadaşlar altı bacak vardır. Örümceklerde sekiz bacak vardır. Bunda da dikkat ederseniz böceklerden olduğu için e, altı tanedir. Hadi öndeki iki tanesini ne diyelim? Kolları diyelim. Kollarını ovalar. Bir de arkadaki işte, işte, işte yakaladık. Bu hareketi gördüyseniz tamam mı? Bu bir sinektir. Yine gözlerden çok rahat ayırabilirsiniz. İğneleri yok. Arı taklidi yapıyorlar. Arı taklidi yaparak işte kimden korunuyorlar? İnsandan korunuyorlar herhalde. Arıyı çünkü örümcek avlıyor. Hatta arılar için de özelleşmiş e, örümcekler var. Sadece arıları avlamak için çiçeğin üstünde saatlerce yengeç örümcekleri pusuda yatıyor. Onları kandıramaz, bir avantajı yok. O zaman insanlar kalıyor yani. İnsanlar işte arı sansın da bana dokunmasın diye. Ayrıca erkek e, erkekler kalıyor bölgelerinde, dişiler göçüyor. Göçmen kuşlar gibi. Kıtalar arası yolculuk yapıyor. Bu da çok ilginç bir bilgi. Aklıma geliyor, böyle bir yere not falan almadım. Ufak tefek şeyler de vardı. Ama ben yaklaşık bir, bir haftadır falan oradan buradan buldum ne varsa okuyorum. <laughs> Bu sinekler hakkında. Harika. Reçel sinekleri, sirke sinekleri, sirke sineklerin reçel ikisinin de resmini çekmiştim. E, videosunu çekmiştim. İlginç sinekler bunlar. Ve çok sayıda, çok çeşitli. Artık doğaya bakarken lütfen arkadaşlar, özellikle genç izleyicilerim, doğaya bakarken bu bilgilerle baktığınız takdirde zarar vermezsiniz. Yani bunun bir sinek olduğunu ve yararlı bir sinek olduğunu. İlginç değil mi? Bana çok ilginç geldi. Yararlı bir sinek. <laughs> Sinek deniyor. Oo, hayır işte. Yararlı bir sinek. Ve dünyanın değişik ülkelerinde bir kez daha üstüne basa basa söylüyorum, korunan bir sinek. Videomuzun akışında başka neler var şöyle bakayım. Bu arada özene bezene çektim ben bu videoyu. Bu bahçede benim bol miktarda kedi var. <laughs> Kedilerden pati yemiş. Nereden anladınız hocam? Bakın. Görüyor musunuz? Abdomenin başladığı yerde ki şeye bakın. Dur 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 dur. Ah, kaçırdık. Lan nereye geldik? Evet. Şuralarda neredeydi o?
Darbe izi var. Öldürememiş ama sinekleri avlıyorlar bahçedeki kediler. Ben görüyorum. Sineklere, arılara bazen bir geliyorlar böyle pati olmuş, üç tane pati. <laughs> Bu kadarken bu kadar olmuş. Ondan sonra anlıyorum ben bir arı, arıyı kovalarken tabii ki yemiş iğneyi. Ee, bu da bakın buradan çok net gözüküyor. Bir eksiklik var. Delememişler ama bir havada çarptıysa kolay kolay delinmez zaten, havada böyle pat diye atar gider. Dolayısıyla böyle bir darbe yemiş bu sinekçimiz. Erkek sinek bu. Evet, kedi demişken aklıma geldi. Benim kameramana bir kanal açtık. Kediciklerim diye. Çünkü bıktım vallahi kedi yemi maması ödemekten. <laughs> Ayda bin liranın üzerine çıktı. Her gittiğimiz yerde çuval çuval kedi maması, köpek maması taşıyoruz. Bahçede ilk başlardan, ilk başlardan işte bizim çocuklar yaralı, sakat kedileri falan getirdi bir iki tane. Yıllar önce ama. Nereden baksan beş altı yıl yani. Ondan sonra yavaş yavaş bizde bu tutkuya dönüştü. Ve evin bahçesinde artık yani bu gelip giden, bir de yaşayıp ömürleri biten, ölen bir trafikten, e, trafik kazası geçiren, evin önünden çünkü vızır vızır araba geçiyor. Çoğu zaten ne yazık ki trafikte kaybettik. Yani bir on tane falan trafikte, daha fazla. Trafikte kaybettik. Ama e, sürü bizim gitgide genişliyor. Bu arada ben bir tane e, arkadaştan short hair getirdim. Erkek bu evde, evin içinde. Onu da artık dışarı alıştırdım. Dışarıda çıkıyor, dolaşıyor, canı istediği zaman geliyor. Yani e, bir sürü kedimiz oldu. Bir sürü kedimiz, inanılmaz sayıda kedi var. Sayısını bilmiyoruz yani artık. Görünen gerçi e, yirmi tane falan gibi olsa da sirkülasyon var yani, gelen giden durmadan geliyorlar, gidiyorlar, yiyorlar, içiyorlar, gidiyorlar oradan. Burası bizim bahçe <laughs> tamamen bir kedi e, beslenme alanı gibi bir şey. Evin içine giren şu anda e, pekmez giriyor. Bu öbürkünün adını bak, bak bir tanesi yatıyor hatta, burada göstereyim size. <laughs> Gel lan buraya. Ha bu arada arkadaşlar, kedi falan almak istiyorsanız cinse falan yönelmeyin. Buncazları alın. Bakın bu hastalığı, hasta hasta bir şeydi kışın. Çok kötü haldeydi. Ne var lan? Ne var kız? Ne var kız? Gel çık çık. Ondan sonra gelip sarılıp yatmak istiyor. Böyle hayvancıklar bunlar. Benim kameramanı da artık <laughs> desteklersiniz. Daha video yok ama ince ince çek dedim, atalım.
Böyle bir şey yapalım dedik. Evet arkadaşlar, bu sineklerimiz yararlı. Bu sinekler ezberi bozuyor. Yani sinek, sineğin bir faydası var mı hocam diyen arkadaşlara işte yararlı sinek. Ne bunların adı? <coughs> Çiçek sinekleri olarak Türkçe'ye geçmiş. Biz böyle bilelim. Havada böyle askıda olan, askıda dur- duruyorsa, böyle zıplama hareketleri yapıyorsa, ondan sonra çiçeklerde arı gibi görüntülerinden dolayı arı sanılabilir. Değil. Gözlerinin yapısından, bu ovalama hareketlerinden, tamam mı? Kanatlarından çok rahatlıkla ayırabileceğiniz canlılar. Desen ve renk çeşitliliği çok fazla. Sadece e, şartlandırmayın kendinizi. Karşınıza hiç görmediğiniz bir tür de çıkabilir. Yemyeşil bir tür çıkar. Simsiyah bir tür çıkar. Bal arısı görünümünde çıkar, eşek arısı görünümünde çıkar. Çıkar oğlu çıkar. <laughs> Tamam, bilelim. İşte bu e, bölümümüzde de bu ilginç canlıyı işledik. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olun. Dedik hadi bir defa <laughs> diyelim. Abone olursanız iyi olur. Abone sayımız hiç artmıyor. Olduğu yerde sayıyor artık nedense. Ee, olursanız mutlu edersiniz. Olmazsanız da siz bilirsiniz. Hadi hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.